Üç, iki, bir. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. Üç, iki, bir. Takım olabilmek çok çok önemlidir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Takımını sen öne geçir. Üç, iki, bir. Başarmak için cesaret gerekir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. Üç, iki, bir.
Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarındasınız. Ramazan'ın bu güzel gününde, güzel sabahında sizlerle birlikteyiz. Ve bugün de yine üç iki bir diyeceğiz. Stüdyoda arkadaşlarımız var. Onlar çok heyecanlı bir şekilde bekliyorlar. Dilerseniz önce arkadaşlarımızı tanıyalım. Sonra da bugünün oyunlarına başlayalım.
Üç, iki, bir.
Gülistan Çabuk on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında kitap okumayı ve oyun oynamayı çok seviyor. Büyüyünce hakim olmak istiyor. Esma Nur Avşar on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında kitap okumayı çok seviyor. Büyüyünce avukat olmak istiyor. Mevhibe Verda Sağır dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında kitap okumayı ve arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi çok seviyor. Büyüyünce veteriner olmak istiyor. Ecrin Karakoç on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında kitap okumayı çok seviyor. Büyüyünce öğretmen olmak istiyor.
Üç, iki, bir.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. İyiyiz.
Heyecanlı mısınız?
Evet. Evet.
Hem de çok, biraz heyecanlı. Heyecan olacak. Yavaş yavaş da heyecanımızı yeneceğiz. Biliyorsunuz ki bugün dört tane farklı kategorimiz olacak ve bu dört farklı kategoride e, oyunlarımız olacak. Sırasıyla bunlar da e, puzzle tamamlama, bilmece bulma, çember atma ve nokta doldurma olacak. Her bölümde, her oyunda kazanan grubu arkadaşlar yüz puan yazacağız hanesine ve finalde en çok puanı toplayan grubumuz bugünün şampiyonu olacak. Ve merakla bekliyoruz, acaba hangi grubumuz olacak? Sizler de heyecanlısınız ve meraklısınız sanırım, değil mi?
Evet.
Ama şunu da unutmayalım ki evet biz burada e, yarışacağız fakat her şeyden önemlisi neydi arkadaşlar?
Eğlenmek. Eğlenmek.
Eğlenmek. Evet, çok güzel söyledin. Her şeyden önemlisi eğlenmek ve öğrenmek. Bugün biraz bilgilerimizi tazeleyeceğiz, biraz öğreneceğiz ve bunun yanında da hep birlikte eğleneceğiz. Evet, fazla bekletmeyelim isterseniz sizleri. Sizler de hazırsanız arkadaşlar ilk oyunumuza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz puzzle tamamlamayla başlıyoruz. Mucitlerimiz ve kaşiflerimiz yerlerini aldılar. Heyecanlı mıyız?
Evet.
Biraz heyecan var. İlk oyunda hep heyecan oluyor. Yavaş yavaş bu heyecanı yeniyoruz ama, tamam mı arkadaşlar? Şimdi biliyorsunuz ki bu oyunda puzzle yapacağız ve puzzle'ımızın parçaları masalarımızda duruyor. Şimdi ben size başlayın dediğimde masamıza puzzle'ımızı tamamlayacağız ve sonra koşup kendi tarafımızdaki zilimize basıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Zile ilk basan, puzzle'ı tamamlayıp zile ilk basan grup yüz puanı hanesine yazdırmış olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çok güzel, çok güzel görünüyorsunuz. Evet arkadaşlar, stüdyodaki arkadaşlarımız hazırlar ve birazdan ilk oyunumuzu başlatacağız. Sizler de hazırsanız dikkatle izleyin. Bakalım ilk oyunumuzu kim kazanacak? Hadi bakalım Gülistan, seni böyle alalım. Ecrin, seni de böyle alalım. Ve hep beraber ne diyorduk arkadaşlar? üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Haydi bakalım, ilk oyunumuzu başlattık. Bakalım puzzle'ımızı hangi grubumuz tamamlayacak? Evet, aşağıdan da yukarıdan da başlayabilirsiniz ama hızlı olmanız lazım. Biraz parçalarına hızlı bakın arkadaşlar. Bunu şöyle köşeye yaklaştırabilirsin şöyle. Evet, hadi bakalım biraz daha hızlı. Acaba nerenin? Evet, düşen parçamızı alalım ve parçaları birleştiriyoruz. Biraz hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Bakalım hangi grubumuz ilk bitirecek? Evet. Sanki bunu bu tarafa alabilirsin o zaman. Bu parça buranın olabilir. Üste geleceği için buranın olabilir. Evet. Değiştirin. Hadi bakalım biraz daha hızlı arkadaşlar. Biraz daha hızlı. Buraya koyabilirsin o parçayı. Evet. Biraz hızlı bakalım. Acaba hangi grubumuz önce bitirecek? Güzel gidiyoruz. Acele edin. Şurayı güzel. Buradan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Üst parçasını da bulun. Köşeli düz olması lazım. En üst çünkü düz olması lazım. En üst köşesi düz olması lazım. Evet, hadi bakalım. O oranınki farklı. Oraya başka bir şey söyledim ama bak burası böyle güzel olmuş. Evet. Hadi bakalım bak, sanki bu buranın değil arkadaşlar. Bence bunu değiştirin. Hadi bakalım biraz daha hızlı mucitler. Karşı taraf gidiyor. Çok güzel. Üst tarafı tamamlamışız. Bakalım neler olacak. Evet, o da bence oranın. Bence oranın sanki. Çok güzel bir parçaydı ve bakalım acaba o da o da oranın mı dedik ve o da oranınmış. Çok güzel. Hadi bakalım. Evet mucitler, biraz daha hızlı olalım. İşte parçaları sanki yavaş yavaş buluyoruz. Evet, bir de buranınkini oranınkini derken devam edin.
Evet, onu doğruya koyduk. Çok güzel, hızlı gidiyoruz. Evet, iki grupta biraz hızlandı ama birkaç parça öndeyiz. Çabuk olun arkadaşlar. İlk bitiren grup yüz puanı kazanacak. Evet, hadi bakalım, doğruyu takıyordun sanki. Sen buraya doğruyu takıyordun. Birazcık daha bak bakalım. Olacak mı? Evet, bak gördün mü, oldu. Biraz hızlı arkadaşlar. İki grup içinde son parçalar, son parçalar geliyor ve bakalım hangi grup kazanacak? Evet, son iki parça, son iki parçamız. Bitirelim. Bitirdikten sonra zile basıyoruz. İyice bitirelim ve koşalım, zile basalım. Ve bastık zilimize. Evet. Az kaldı, bitirmeden Gülistan hemen koştun, zile basacaktın. Gel bakalım Gülistan böyle. Evet, siz de böyle alalım. Ecrin sen de gel. Aslında çok güzel gidiyordunuz. Son anda biraz yavaşladık mı?
Evet.
Birazcık yavaşladık. Heyecandan herhalde. Olsun, üzülmek yok. Daha üç bölümümüz olacak arkadaşlar. Mutlaka siz de puanınızı hanenize yazdıracaksınız. İlk oyunumuzda yüz puanı Kaşifler kazandı ve hanelerine yazdırdılar. Gülistan biraz heyecandan parçayı koymadan zile basmaya gittik herhalde. <laughs> Evet, ama sonradan yetiştiniz. Çok da güzel oldu. Bir alkış gönderelim kaşiflere. yüz puanı kazandılar. Evet, çok güzel bir görsel tamamladınız arkadaşlar. Çok güzel bir tarihi eser. Şimdi bunun hakkında sizlere birazcık bilgi vermek istiyorum. Sivas'ta bulunan Gök Medrese'yi tamamladık bugün. Medresenin çeşitli bölümlerindeki yazıtlarından üçüncü Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Vezir Fahrettin Ali Hüseyin Sahip Ata tarafından bin iki yüz yetmiş bir yılında yaptırıldığı anlaşılmaktadır. Sahibiye Medresesi diye de bilinen Gök Medrese, Türk mimarisinin ve süsleme sanatının birlikte görülebildiği en önemli yapılardandır arkadaşlar. Medresenin en gösterişli bölümü Taç Kapısı'dır. Taç Kapı üzerindeki süslemelerle Selçuklu kapıları arasında önemli bir yere sahiptir arkadaşlar. Aynı zamanda bu kapı ışık gölge oyununu yaşatacak denli zengin bir görünüme sahiptir. Gök Medrese'nin avlu çevresinde iki kat üzerine yirmi dört odası bulunmaktadır arkadaşlar. Ayrıca yapıldığı tarihten itibaren dini ilimlerin tahsil edildiği medrese olarak hizmet verdiği de bilinmektedir. Ve gerçekten çok özel bir medresedir. Bir gün sizler de Sivas'a yolunuz düşerse bu medreseyi ziyaret edebilirsiniz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Mutlaka edelim çünkü gezerek görmek, öğrenmek daha da güzel. Biz buralarda okuyoruz ama o memleketlere de gittiğimizde bu güzel tarihi yerleri mutlaka görelim. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet, ilk oyunumuzu geride bıraktık ve yüz puanı Kaşifler hanesine yazdırdı. Bakalım diğer oyunlarda neler olacak? Daha üç oyunumuz var. Fazla bekletmeden diğer oyunlarımıza geçelim mi?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de hiçbir yere ayrılmayın. Devam ediyoruz. üç iki bir Diyanet T V ekranlarında sizlerle.
İkinci oyunumuz bilmece bulmayla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bilmece oyunu. Mutlaka kitaplarımızda birçok bilmece okuyoruz değil mi? Karşımıza çıkıyor. E o zaman tecrübelisiniz de bu konu üzerine. Çünkü soracağım bilmece çok da zor değil. Mutlaka bildiğiniz bir bilmece olacak. Ee, şimdi oyunumuz hakkında birazcık da bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bilmecemizi soracağım ve yazı tahtamıza cevabını yazacaksınız. Ve doğruyu yazdıysanız ben doğruyu diyeceğim size. Sonra harfleri kutucuklara yerleştirerek koşup zile ne yapıyorduk?
Basıyoruz.
Zile geliyoruz, hızlı bir şekilde basıyoruz. Duyalım zilin sesini, tamam mı arkadaşlar? Zile ilk basan grup tabii ki cevabı bitirdikten sonra yüz puanı hanesine yazıyor. Evet, ekran başındaki arkadaşlar bakalım bilmecemizin cevabını sizler de evlerinizde bulabilecek misiniz? Ben çok merak ediyorum, acaba kaşifler mi, mucitler mi kazacak, kazanacak bu oyunu? Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım Gülistan, seni şimdi yerine alalım. Ecrin, seni de böyle alalım. Ve hazırsak ne diyorduk? Kalemlerimizi elimize alabiliriz. Hep beraber üç, iki, bir.
İki, bir.
Aç bakalım sen de kalemini ve sorumuzu soruyorum. Ben giderim, o gider, elimde dumdum eder. Acaba nedir? İkiniz birlikte düşünün. Nedir acaba? Ben giderim, elimde dumdum eder. Neydi? Evet, doğru cevap, doğru. Ramazanlarda hani böyle gece sahurda görürüz ya, hani gezerler, çabuk olun. Cevabı, evet doğru, hemen yazın bakalım, yazın cevabını. İlk bitiren grup koştu zile bastı ve Gülistan zile bastı ama maalesef mucitler yine harflerde kaldık. Davulu hatırladık da biraz geç oldu herhalde. Gel bakalım Ecrin. Gülistan bu sefer de gittin hemen karşı tarafın ziline bastın. Çok hızlısın. Heyecanlı Gülistan yine de güzeldi arkadaşlar. Üzülmek yok mucitler, daha iki bölümümüz var biliyorsunuz değil mi? Bu, bu iki bölümde, bu iki bölümde de siz mutlaka e, puanları toplayacaksınız. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar sahurda davulcuları çok duyuyorsunuz değil mi? Geliyor mu akşamları davulcular? Maniler okuyor mu? Ramazan geldi dayandı, camiler nura boyandı, top atıldı kandil yandı, kalbimiz ona inandı. Söylüyorlar değil mi maniler? Eskilerden daha çok söylüyor. Eskiden çok çok böyle maniler duyabiliyorduk. Ama şimdi de sahurlarda davulcularımızı duyuyoruz. Sahura kalkıp güzel güzel sahurumuzu yapıyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Aferin sizlere, çok güzel gidiyoruz ve iki grubumuz da güzel gidiyor. Tabii ki mucitlerimiz birazdan bence puan kazanacaklar. O iki bölümde bir böyle atak bekliyorum sizlerden, tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım, hiçbir yere ayrılmayın. üç iki bir tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım diğer oyunumuzda neler olacak?
Ve üçüncü oyunumuz çember atmayla devam edeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlı bir oyun bu. Çünkü çemberlerimiz burada. on iki tane çemberimiz var arkadaşlar. Karşı taraftaki çubuklara çemberlerimizi atmaya çalışacağız. Yalnız karşı grubun çubuğuna atarsanız çemberinizi o geçersiz sayılıyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi çemberlerimiz burada ve burada da bir çizgimiz var. Geliyorsunuz çizgimize ve kendi tarafınızdaki çemberi böyle atıyorsunuz. En çok çemberi isabet ettiren grup yüz puanı kazanmış olacak. Burada çok hızlı olmanıza gerek yok. Daha dikkatli ve çok atmaya çalışın. Tamam mı arkadaşlar? İki grup şimdi bakalım sorayım bir. Hazır mıyız iki grup?
Evet.
Bu kadar mı yani? Bu kadar mı hazırsınız? Hazır mıyız?
Evet.
Çok güzel. Evet, madem hazırsınız, ekran başındaki arkadaşlar sizler de hazırsanız çember oyunumuzu başlatıyoruz. üç, iki, bir.
İki, bir.
Haydi bakalım geliyoruz ve atıyoruz çemberlerimizi. Evet, olmadı. Gelin bakalım, diğer arkadaşlarımız geliyor. Daha dikkatli atın çemberleri. Biraz daha dikkatli. Hadi bakalım geliyoruz. Yakın durun. Çizgimize yakın durun. Çizgiye yakın. Sanki tek elle atarsak daha güzel olabilir. Evet, yakın durun. Çizgiye yakın durun. Hizanızı alın öyle atın arkadaşlar. Çok hızlı olmanıza gerek yok. Çizgiye yakın durun. Evet, çizgiye yakın durun dedikçe biraz uzak duruyoruz sanki. Ecrin daha dikkatli, hizanı al. Gel Gülistan. Gülistan'da sanırım sıra. Evet. At bakalım. Gel bakalım. Esma biraz yakın dur çizgiye. Evet, hadi bakalım. Dikkatli atıyoruz. Tek elimizle çevirerek atalım arkadaşlar. Hizamızı alıyoruz. Daha hizanızı alın. Hadi bakalım Esma, hizanı al. Hızlı oldu. O da hızlı oldu. Gel bakalım Gülistan. Bakalım kim kazanacak bu oyunu? Evet Esma dikkatle. Hadi biraz yakın at. Yakın at çizgiye. Olmadı. Son çemberler. Hadi dikkat. Hizanızı alın öyle atın. Hizanızı alın öyle atın dedik ve çemberlerimiz bitti. İki grubumuza da alkış geliyor. Evet, hemen şöyle bakıyorum. Ve bir tane çemberimiz isabet etti. O çemberde tabii ki Mucitlerin çemberi, yeşil çember ve bir çemberle kazandılar. Birazcık dikkat etseydik aslında. Bir de böyle Mevhibe iki elle attık sanırım, değil mi?
Bir kere oldu.
Evet, olsun, önemli değil. Sağlık olsun. Bu oyunu da Mucitler kazandı ve yüz puanı hanesine yazdırdı. Alkışlar geliyor. Evet, ilk yüz puanı aldık. Nasıl, güzel mi? Güzel. Bakalım final oyununda neler olacak? Final oyununu hangi grubumuz kazanacak? Arkadaşlar sizler de final oyunumuzu merak ediyorsanız hiçbir yere ayrılmayın. üç iki bir final oyunuyla devam ediyor.
Ve geldik final oyununa. Bakalım final oyununda neler olacak? Şimdi arkadaşlar önce puan tablosuna bir bakalım. Kaşiflerimiz şu ana kadar tam iki yüz puan topladılar. Ve mucitlerimiz şu ana kadar tam yüz puan topladılar. Ve bakalım bu oyunda hangi grubumuz kazanacak? Eğer mucitler siz yüz puan toplarsanız, bu, bu oyunu kazanırsanız e, beraberliği yakalamış oluyorsunuz. Kaşifler siz kazanırsanız şampiyon olmuş oluyorsunuz, öyle değil mi? Bakalım ne olacak? Arkadaşlar sizler de soracağımız soruları çok dikkatli dinleyin. Çünkü boşluk doldurmada acaba siz de doğru cevabı bulabilecek misiniz? Ben bunu da çok merak ediyorum. Hadi bakalım, hazırsak üç, iki, bir diyeceğiz ve oyunumuzu başlatacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Çok güzel. Ne diyorduk? üç, iki, bir. Kalemlerimizi açabiliriz. Ve ilk sorumuzu soruyorum. Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılınması sünnet olan yirmi rekatlık namaz nokta nokta namazdır. yirmi rekatlık namaz nedir acaba? Hani Ramazan'da kılınır sadece. Evet, yazdıysak cevabını basalım. Basalım, neden düşünüyorsun Gülistan? Gülistan çok ağır yazdı ama çevirelim. Teravih doğru cevaptı. Teravih namazıydı. Biraz düşündük, sadece Ramazan'da kılınıyor biliyorsunuz. Ve yatsı namazından sonra, yalnız Gülistan hızlı basmamız lazım, tamam mı? Evet, ne kadar hızlı olursanız burada o kadar e, çok puan toplayabilirsiniz. Tamam mı mucitler? Evet, ilk sorumuzu doğru cevapladınız. Bakalım ikinci sorumuz ne olacak? Hazır mıyız arkadaşlar? Evet, soruyorum. Ramazan'da sahura çağıran Ramazan davulcusunun söylediği kafiyeli sözlere nokta nokta denir. Acaba ne denir? Ne denir? Hani ben de yapmıştım ya ve bu astık zile mani doğru cevap. Biraz düşündük mucitler gene. Aslında bugün mani okumuştum değil mi size bir tane? Evet. Olmadı olsun. Hadi bakalım devam ediyoruz. Son sorumuza geldik. Hazır mıyız?
Evet.
Evet. Okuyoruz sorumuzu. Komşusu aç iken nokta nokta yatan bizden değildir. Komşusu açken kim bizden değildir? Aç değilsek neyizdir? Ve zile bastık. Tok. Evet, komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Doğru cevaptı. Çevirelim, bir kaldır şöyle bir göreyim. Evet, çevir. Ve tok doğru cevaptı. Ve sorularımızı sorduk. üç soruda iki doğru cevap veren kaşifler oldu ve yüz puanı hanesine yazdırdı. Alkışlar geliyor kaşiflere.
Evet, final oyunundan sonra puanlara bakacak olursak mucitlerimiz şu ana kadar tam yüz puan topladılar. Kaşiflerimiz de şu ana kadar üç yüz puan topladılar ve bugünün şampiyonu oldular. Alkışlar geliyor. Evet arkadaşlar, oyunlarımız burada sona erdi. Bugünün anısına sizlere birkaç tane hediyemiz olacak. Şöyle. Evet, şunları sizlere. Hadi bakalım. Çam sakızı çoban armağanı. Bizleri hatırlarsınız arkadaşlar. Şöyle. Bunu da sana vereyim. Evet, güzel günlerde kullanın arkadaşlar. Evet, Ramazan'ın bu güzel sabahında bizimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Renk kattınız programımıza. İnşallah tekrardan görüşürüz sizlerle. Ekran başındaki arkadaşlar, sizlerle de vedalaşıyoruz. Biliyorsunuz ki bugünün de sonuna geldik. Bir sonraki programımızda hepinizi tekrardan Diyanet T V ekranlarına sabırsızlıkla bekliyor olacağız. Şimdilik hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Üç, iki, bir. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. Üç, iki, bir. Takım olabilmek çok çok önemlidir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Takımını sen öne geçir. Üç, iki, bir. Başarmak için cesaret gerekir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. Üç, iki, bir.